Selamünaleyküm dava arkadaşlarım. Yine bir video ile karşınızdayım. Neden bir video ile karşınızdayım? Yani çoğunuz biliyorum yani beni bilen, gören, duyan, muhabbet ettiğimiz çoğu arkadaş bile yaptıklarımı cahilce, acemice, şovmence, gösteriş meraklısı biri olarak görüyor olabilir. Hiç kızmam, darılmam. Bunda yani bir beis yok. Nasıl görürseniz gözün. Ama inan ki bir davam var, inan ki bir derdim var. Onun için buradayım. Bugünkü mevzum ne? Sosyal medya fenomeni olarak ünlenen Snapchat'te işte neydi? Periskop, Meriskop o alemde TikTok'larda çektiği videolarla ünlü olan Kerimcan Durmaz diye biri var. Yani cinsel yöneliminin ne olduğunu buraya söylersem işte hesabımın engelleneceği bir şahıs. Onun ne olduğunu siz artık anlarsınız. Renkli kişilikli bir şahıs böyle. Pembeler, kırmızılar, yeşiller, fosfor renkler giyen bir şahıs. Abi adam bir video çekiyor. İngilizce bir video. İşte geçen Melih Esad Açıl diye bir arkadaşın şeyinden duydum. O da bana şey oldu. Yani bunu Melih Esad Açıl söyledi, sen niye söylüyorsun diyebilirsiniz de. Melih Esad Açıl'ın söylemediği bir şey var. Ben orasını tamamlayayım dedim. Evet, bu adamlar hiç durmuyor. Yani çocuklarımızı zehirlemek için elinden gelenleri yapıyorlar. Yani yerine yere koymuyorlar hiçbir şeyi. Ve çok büyük destekler alıyorlar. Yani çok büyük paralar alıyorlar bu konuda. İşte bir video çekmiş adam. Ya merak edip açmayın, bakmayın. Ama görsel olarak işte sinematik kalitesi, sinema kalitesi olarak çok şahane bir video çekmiş bana göre. Yani bizim İslami kesimin böyle bir derdi yok arkadaşlar. Yani İslami kesimden rant elde ediyor dediğim hadi yani. Ün elde ediyor, şan elde ediyor, para elde ediyor dediklerimizin böyle bir şansı yok. Böyle bir şeyi yok, çabası yok yani. Açın bugün bakın o Kerimcan Durmaz isimli şahsın hesaplarının kendi çocuklarınızın takip ettiğini göreceksiniz. Yani işte Instagram'da, işte Snapchat'te, şurada burada artık aklınıza ne geliyorsa yani nerede o sosyal medyada, Twitter'da, YouTube'da falan takip ettiğini göreceksiniz. Yani ciddiyim yani İslami kesim diye dediğimiz bizim çocuklarımızın bu adamı takip ettiğini göreceksiniz. Ya bu adam bildiğin yani nasıl söylenir? Burada söylersek ceza yer mi, ceza yemez mi bilmiyorum. O nokta noktanın yani kadın açısından işte fahişeliğin reklamını yapıyor yani sözlerinde İngilizce bile olsa. Yani bir şeyleri çok basite indirgemeye çalışıyorlar. Normalmiş gibi göstermeye çalışıyorlar. Normalleştirmeye çalışıyorlar. Bizim dedim ya işte bizden rant elde eden İslami kesimin duyarlılığından, inancından, kültüründen bir şekilde rant elde eden bizim sanatçılarımız diyebileceğimiz çoğu sanatçının böyle bir çabası yok, böyle bir şey yok. Yani çocuklarımız bunları izlemeyince, çocuklarımıza bu malzeme verilmeyince bu tür müptezellere maalesef av oluyorlar yani tabiri caizse. Yani durum bana göre acı, bu durum bana göre kötü. Ne yaparız onu da bilmiyorum. Sadece bilinsin istiyorum. Kusura bakmayın beni dinlediğiniz ve dinlemek için çaba gösterdiğiniz için.